İçler dışlar çarpımı yapabiliriz eşitsizliği çözerken. Yalnız eğer negatif bir sayıyla çarpıyorsak eşitsizliği yön değişikliği yaşanacak. Şunun paydası, ikinci kısmın paydası 1. Tabi sayılar paydada bulunan sayılar. Eğer şu an sarıya boyadığım sayılardan herhangi birisi negatifse yön değişikliği yaşanır. Şuradaki karekök 7 eksi 4 sayısının işaretini bulmak istiyorsak hangisinin daha büyük olduğunu bulmalıyız. Eğer sayılardan birisi köklüyse yanlış anlama ortaya çıkabilir. Sanki kök 7 4'ten büyükmüş gibi görünebilir. Karelerini alarak kontrol ederiz. Kök 7'nin karesi 7 olur. 4'ün karesi ise 16. Demek ki 4 sayısı kök 7 sayısından daha büyük. Eğer kök 7 sayısı 4 sayısından daha ufaksa bu işlemin sonucu negatiftir. Şu ifade negatif bir sayı. Bu ifade negatif olduğu için içler dışlar çarpımı yapılırken yön değişikliği yaşanacak. Bir sayısını x eksi 7'nin yanına yolluyoruz. Negatif sayıyla çarptığımız için yön değişiyor. Büyüktür. Burada karekök 7 artı 4 var. Biz karekök 7 eksi 4 ile çarptık. Sol taraf x eksi 7 büyüktür. İki kare farkı birincinin karesi eksi ikincinin karesi olacak. Yani şu. Eğer x eksi y ile x artı y'yi çarparsak bu x kare eksi y kare olacak. Kök 7'nin karesi 7 eksi 4'ün karesi 16. Şimdi şuradaki eksi 7'yi de karşı tarafa yollarız. X eksi 7 büyüktür. 7'den 16 çıkarırsak bu da eksi 9 yapar. Şu 7'yi yollayalım. Üstte unuttuk onu. Şurada yollayalım. Şöyle eksi 7'yi yolluyorum karşı tarafa. X büyüktür eksi 9 artı 7. Yani x büyüktür eksi 2 olacak. Eksi 2'den daha büyükmüş. Bizden istenen şey en küçük iki tam sayının çarpımı. Bir tane sayı doğrusu çiziyorum. Aslında direkt söyleyebiliriz ama daha kolay görmemizi sağlar. Eksi sonsuz artı sonsuz. Eksi 2 sayısı şurası. Eksi 2'ye eşit olmayacak. İçi boş. Eksi 2'den büyük olan sayılar. Büyük olan sayılar sağ tarafa doğru yerleşir. Şu tarafa doğru. Sayımız eksi 2. Bir sonraki sayı eksi 1 olacak. Bir sonraki 0, bir sonraki 1, 2 diye ilerleyecek. Bizden istenen en küçük iki tam sayının çarpımı. Biri eksi 1 oluyor. Diğeri 0. Bunların çarpımı 0 olacak. Eksi 1 çarpı 0'dan sonuç 0 gelir.